Karadeniz gibi ol. Karadeniz gibi asi. Karadeniz gibi durulmaz. Karadeniz gibi derin. Karadeniz olursan, bunu bilirsen, Karadeniz'in dalgalarına dayanmayı da bilirsin. Gözünü sevdiğimin memleketinde doğup da Karadeniz olmamak mümkün mü? Biz dev gibi meşelerin gölgesinden sarp uçurumlara emeklemiş bebeler değil miyiz? Biz deli deli çağlayan derelerden atlayıp geçen, sisli dağları kendine yol eden uşaklar değil miyiz? Biz Karadeniz'in dalgalarına dayanmayı zaten biliriz. Bizim bilmediğimiz dünyanın kahpeliğine nasıl dayanacağımız. Bizim bilmediğimiz o kahpeler Karadeniz'imize gelince delirmeden ne halt edeceğimiz. Derler ki Karadeniz'in umudu bitince inadı başlar. Şimdi o inadı sen anlat Karadeniz. Ben anlatınca deli diyorlar.
Ölmeden önce kardeşlerine bir vasiyetin var mı Tahir?
Eğer buradan sağ çıkarsanız nefesle Yiğit'i bu şerefsize vermeyin. İnsanların çok küçük bir noktası vardır. O noktaya dokununca delirirler. Delirince de o insanlardan korkman gerekir. Senden alacak iki parmak hakkım vardı. Şimdi tahsil ettiğime göre içim rahat evlenebilirim.